Babaanne, seni gördüğüme memnun oldum. Ama artık gitmem gerek. Can evde yalnız. Hadi görüşürüz o zaman.
Bedoş'um otur. Otur güzelim, otur. Şimdi durum ciddi. Şu meseleyi konuşacağım.
Hangi mesele?
Bedriye, kader bana dediğinde Allah canımı aldı. Aldı ama geri yolladı. Git torununa yardım et deyi. Bak kızım, Ali açılmış kader anana. O da bana dedi. Bu evinde olanları biliyor artık.
Ne olmuş ki?
İnkara lüzum yok güzel kızım. Bir cahillik etmişsiniz, şeytana uymuşsunuz. Ama telafisi var. Kaderle ikimiz sana yardım edeceğiz. Sevmişsin madem oğlanı, evleneceksin. Bitecek bu iş.
Ne sevmesi babaanne? Nefret edeyim ben Ali'den. Evlenmem o ırz düşmanıyla.
Hakkını kızım, başka çare yok. Sen de bileyim başka çare.
Ölürüm de evlenmem hala. Ölürüm de evlenmem. Yalan babaanne, yalan. Ne konuştuysa ne söylediyse yalan. Ben ona ümit falan vermedim. Ne yaptıysa zorla yaptı. Hayatımı mahvetti. Siz de suçlusunuz. Bana söz verdiniz. Dedenden korkar. Sana dokunamaz dediniz. Size güvendim gittim ben.
Madem biz de günahlıyız, sen niye sustun kızım? Hı? Niye sustun? Niye kimseye bir şey demedin ha? Yoksa senin de sakladığın bir kabahatin mi var?
Sen ne diyeyim babaanne? Tanımayın mı sen beni?
Kuzum otur, şan olduk herkese, otur, otur.
Ya bir de o manyakla evlendiğiniz bana. Hiç mi düşünmeyin siz beni? Ya hele sen? Ya sen Kader Hanım. Hiç mi sevmeyin beni?
Konuşma.
Kefen diye gelinlik mi giydireceksiniz siz bana?
<laughs> Allah korusun köpeğimi, ben de böyle şey. Konuşma.
Bedriye, yut kızım gözyaşını. Olan olmuş. Bak şimdi ben iyi dinle. Anana gideceksin, onu ikna edeceksin. Ali'yi seveyim. Onunla evlenmek isteyeyim diyeceksin. Dedene de aynı şey diyeceksin, düğününü yapacağız. Deden gerçekleri öğrenmeden bitecek bu iş.
Demem. Evlenmem babaanne, evlenmem.
Diyeceksin kızım, diyeceksin. Bak yoksa deden seni de Ali'yi de, Kader'i de beni de, o işe yaramaz ananı da öldürür. Hele Hasan, Hasan duysa silahı ilk eline o alır. Tetiği çeker katil olur, anlayın mı beni, katil? Güzel kızım, başka çaren yok. Ali ile evlenmekten başka çaren yok. Bunu aklına iyice bir sok, kurban oldum.